Sonunda gelmek istediğimiz yere gelebildik. Gerçekten inanılmaz bir manzarası var. O koca yolları nasıl çıkacağız bilmiyorum ama tam karşıda gördüğünüz yer arkadaşlar Palm Beach diye geçiyor.
Hani nerede kanguru?
Orman içerisinde yürürken bir tane kanguru gördük. Kanguru yavrusu daha doğrusu. Şu an Emre abi oraya gidiyor onu yakalamak için.
Hadi çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an başka bir izinli günümüzde başka bir yeri ziyarete geldik. Ve yaklaşık 52 kilometrelik bir mesafedeki bir yere geldik. Birazdan manzarayı da göstereceğim zaten size. Ben arkadaşlar açıkçası izinli günümüzde neler yapıyoruz ben bunu göstermek istemiyorum. Benim amacım neden Avustralya'ya gelmelisiniz? Nereleri gezebilirsiniz? Ben size bunları aktarmak istiyorum açıkçası. Elimden geldiğince bunları göstermeye çalışıyorum. Çünkü Avustralya'da o kadar gezilecek yerler var ki. O yüzden ben de elimden geldiğince vakiti buldukça gittiğim yerleri sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Umarım sizin de beğenebileceğiniz yerler vardır burada. O yüzden Avustralya'ya geldikten sonra nereleri gezmeniz gerektiği hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Burası da Palm Beach'i karşıda gören West Head Lookout diye geçiyor. Girişi ücretsiz ama arabayla gelecekseniz otopark var ve 12 dolar bir ücret ödüyorsunuz tüm gün için. Onun dışında bir yarım saatlik, bir saatlik gezebileceğiniz bir alan burası ama bir şehir merkezinden yaklaşık bir saat sürüyor buraya gelmek.
Time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and
Hani nerede kanguru?
Orman içerisinde yürürken bir tane kanguru gördük. Kanguru yavrusu daha doğrusu. Şu an Emre abi oraya gidiyor onu yakalamak için.
Hadi çek. Nerede? Emre nerede?
Şu ağacın orada bak.
Duruyor mu?
Zıplıyordu az önce.
Tut. Duruyor mu?
Evet arkadaşlar, böyle şeyler de olabiliyor. Orman ortasında yürürken kangurulara denk gelebiliyorsunuz. Şu an daha yakından bir çekim. Evet, orada gördüm. Aha bak. Evet. Bak evet. <laughs> Ne güzel koşuyor.
Aa, koştu.
<laughs> Hala orada, ben görüyorum. Ne güzel bir yer ama baksana. Yaklaşık bir 10 dakikadır yürüyoruz ve hala varamadık. Bir en az 15 dakikalık daha yolumuz var. Ölmeden gitmeyi başarabilirsek. Ormanda çok güzel bir kanguru çıktı karşımıza.
Is it? Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast.
Bunlar mı? Ne oluyor lan? Çok yaklaştık şu an. Varmak üzereyiz. Ama çok güzel bir görüntüsü yok mu ya? İşte Palm Beach tam olarak orası arkadaşlar. Tam tepeden size göstermiştim. Tam şu taraftan indik. Bir yaklaşık bir 20 dakikadır yürüyoruz. Şimdi tam olarak Palm Beach'in karşısındayız şu anda ve biz biraz daha aşağı gitmeyi deneyeceğiz. Ben geçen yıl Palm Beach'e de gitmiştim. Gerçekten inanılmaz güzel bir sahili var. Onun için de diğer taraftan gelmeniz gerekiyor. Araba yolu var oradan. Arabayla geçebilirsiniz ama biz tam karşıdan Lookout'tan her yeri görmek istedik. Ve oradan da ben ilk defa buradan yürüyorum şu anda. Bakalım bizi neler karşılayacak ama inanılmaz güzel bir manzarası var. Ve hava da biraz daha yumuşadı şu anda. Dalga sesleri zaten içinizi okşuyor şu anda. Gerçekten abi geleceksin ya. Avustralya'ya neden gelmeliyiz? Ne güzellikleri var diye soruyorsunuz ya. İşte. İşte arkadaşlar, orman içerisinde yürürken kanguruyla karşılaştık. Daha güzel bir şey olabilir mi? Şuranın güzelliğine bakın ve el değmemiş bir yer burası. Ki Avustralya'nın birçok yeri böyle. Çok keyifli bir yolculuk oluyor. Umarım sizlere de yansıtabiliyorumdur. Şuranın güzelliğine bakın ya.
Sonunda gelmek istediğimiz yere gelebildik. Gerçekten inanılmaz bir manzarası var. Tam olarak doğanın ortasındayız. Ve inanılmaz güzel bir yer.
Is it? Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight.
Adaya veda ediyoruz şimdi. Ve az önceki indiğimiz o koca yolları nasıl çıkacağız bilmiyorum ama zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Buradan da akşam yemeği yiyeceğiz. Belki olursa bowling falan oynayacağız. Şimdi kış olduğu için yapacaklarımız çok sınırlı ama elimizden geldiğince değerlendirmeye çalışıyoruz zaten. Avustralya'ya gelmeniz için sebepler yaratmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Umarım sizin de beğeneceğiniz, kendinizi bulabileceğiniz yerleri de gösterebilirim sizlere. Şimdilik adaya veda ediyoruz. Yukarıda görüşmek üzere. İnanılmaz yorucu geçiyor. Sadece şu kadar ilerleyebildik ama şu an nefes nefese kaldım. Umarım yolculuğu bitirebiliriz. Daha en az yarım saatlik yolumuz var.
Is it? Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit.